Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4 şehri 4 farklı kategoride karşılaştıracağız. Eğer Kanada'ya gelmek istiyorsanız hangi şehre gelmeye karar vermenizden önce bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Şu an adaya geldik. Montreal'in hemen karşısındaki başka bir ada. Bildiğiniz gibi Montreal'de bir adaydı. Bunu daha önce sizlerle paylaşmıştım. Hemen karşısındaki başka bir adaya geldik. Burası genelde festivallerin olduğu, Formula 1'in olduğu, Piknik Elektronik'in her pazar elektronik müzik üzerine festivalin olduğu, Biosfer gibi bir botanik müzesinin olduğu ada. Genelde yazları bayağı hareketli. Buradan şehir manzarası çok güzel olduğu için videoyu buradan çekmek, size de birazcık şehir manzarası tadı vermek istedim. O zaman videomuza başlayalım. Az önce size bahsettiğim gibi bu videomda 4 şehri 4 farklı kategoride karşılaştıracağız. Eğer Kanada'ya gelmeyi düşünüyorsanız veya Kanada'yı normal merak ediyorsanız ve hangi şehre geleceğiniz konusunda kararsızsanız, acaba Montreal'e mi gitmeliyim, Toronto'ya mı gitmeliyim diyorsanız bu video tam sizin için. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Tamamen kendi bilgilerim ve kendi araştırmalarımla yaptığım bu video. Bu videoda Toronto, Vancouver, Montreal ve Calgary'yi paylaşacağım sizinle. Neden bu 4 şehri seçtim derseniz, çünkü aslında popülasyonun en çok olduğu ve iş olanaklarının da en fazla olduğu şehirler bunlar. O yüzden bunlarla başlamak istedim. Tabii ki de bunun dışında Ottawa var örneğin, başkent. Ama başkentimiz bile aslında 6. sırada yer alıyor popülasyon açısından. O yüzden bu 4 şehri ele aldım. O zaman videomuza başlayalım. Kriterlerimizden ilki vatandaşlık almak. Tabii ki de bu herkes için çok önemli olacaktır. Özellikle bütün hayatınızı Türkiye'den bırakıp Kanada'ya yerleşiyorsanız tahmin ediyorum ki vatandaşlık alabilmek sizin ilk kriterleriniz arasındadır. Benim öyleydi şahsen. Ve bu konuda yanlış bir tercih yaptığımı düşünüyorum. O yüzden bunu sizinle ilk olarak paylaşmak istedim. Bilmeniz gereken en önemli şey Quebec eyaletinin Kanada'nın geri kalanından farklı bir proses izlemesi. Quebec eyaleti iki aşamalı olarak size oturma izni veriyor. Geri kalan eyaletlerde puan sistemiyle direkt başvurabiliyorsunuz ve 6 ay sonra oturma izninizi alıyorsunuz. Puan sisteminde nelere dikkat ediliyor? İngilizce seviyeniz, eğer çalışıp çalışmadığınız, ne kadar uzun sürede çalıştığınız, hangi alanda çalıştığınız, Kanada'da okuyup okumadığınız veya hangi alandan mezun olduğunuz vesaire vesaire gibi birçok kriter var. Bunları devletin sitesinden bakıp puanınızı hesaplayabilirsiniz. Eğer bu puanı tutturuyorsanız direkt başvuruyorsunuz ve 5-6 ay içerisinde oturma izninizi alabiliyorsunuz. Ama Quebec eyaletinde farklı bir sistem var. Quebec eyaletinde öncelikle CSQ dediğimiz bir belgeye başvurmanız gerekiyor. Bu CSQ'ye de ancak başvurduktan 1,5 yıl sonra sahip olabiliyorsunuz. Yani zaten vatandaşlıktan önceki aşama bile Quebec eyaletinde bir yıl daha uzun.
Üstüne üstlük bu belgeyi alabilmeniz için bir Fransızca testinden geçmeniz gerekiyor. Ancak Fransızca testinden yeterli B2 seviyesinde olduğunuzu kanıtlarsanız bu belge için başvurabiliyorsunuz. Ve bunun da gelmesi 1,5 yıl sürüyor. Ondan sonra vatandaşlığa başvuruyorsunuz. Yani Quebec eyaletinde diğer geri kalan eyaletlere göre süreç çok daha uzun ve Fransızca şart. O yüzden Montreal ve diğer 3 şehri karşılaştırırsam vatandaşlık alma açısından Quebec eyaletinde olduğu için Montreal'i maalesef size tavsiye etmem. Eğer Fransızcanız yoksa, eğer Fransızcanız varsa bu ayrı, apayrı bir konu. Sadece burada küçük bir not düşmek istiyorum çünkü bu soru bana çok sık geliyor. Hem Instagram'ımdan hem YouTube üzerinden. Montreal'de yaşamak için Fransızca şart mı? Hayır, şart değil arkadaşlar. Benim de Fransızcam yoktu ilk geldiğimde. Hala da Fransızcam çok iyi diyemem. Onun dışında da günlük hayatınızda Fransızca çok gerekli bir dil değil. Herkes Montreal'de bilingual diyebilirim. İki dilde çok ana dil gibi konuşuyor. O yüzden yaşamak için, okumak için Fransızca bilmeniz şart değil ama vatandaşlık almak istiyorsanız Fransızca bilmeniz şart. Şimdi ikinci kriterimize geçelim. Hava durumu. Şimdi şunu unutmayın ki ben İzmirliyim ve size bir İzmirlinin gözünden yaşadıklarımı anlatacağım. Bir sıralama yaparsak en soğuk şehir bu dört şehir arasında Calgary, daha sonra Montreal, daha sonra Toronto, daha sonra Vancouver. Yani Calgary, Montreal, Toronto, Vancouver diye gidiyor. Bir kere kışlar hepsinde çok uzun. Normalde bir 9 ay, 8 ay kış görüyoruz burada. Montreal'de daha önce söylemiştim, eksi 40'lara kadar gidiyor. Calgary bundan daha da kötü. Hani eksi 40-45'lere kadar gidiyor. Tabii ki de bu benim dediğim eksi 40, eksi 45'ler sürekli değil. Bir hafta, 2 hafta belki. Ama kışın geneline baktığımızda eksi 20, eksi 25'lerdeyiz biz mesela Montreal'de. Calgary bundan daha soğuk. Toronto'da da yaşamıştım daha önce. Şaşırtılabilir bir biçimde Montreal ile Toronto arasında hava değişikliği 5-10 derece fark ediyor. Yazında, kışında daha sıcak oluyor Toronto Montreal'e göre. Ve Vancouver dediğimiz yerde genelde hep havanın ılımlı olduğu, kışın yani İzmir gibi düşünebiliriz. Kışının bile çok sert geçmediği ama başka açıdan da Londra gibi düşünebiliriz. Çünkü havanın sürekli yağmurlu ve kapalı olduğu bir şehir. Dediğim gibi ben Vancouver'da daha önce yaşamadım ama bunu yani Vancouver'lı bir sürü insanla tanıştım ve bunu herkes bana söyledi. O yüzden eğer ben bunalıma girmem, beni hiç alakadar etmez, ben zaten yağmuru çok seviyorum diyorsanız Vancouver'a gidebilirsiniz. Ama bu dört şehirden en güzel hangisi derseniz tabii ki de bence Montreal. Toronto'da da yaşamış biri olarak her şehrin kendine ait güzellikleri var. Ama hava beni bozmaz, ben depresyona girmem diyorsanız Montreal'i tercih edebilirsiniz bu konuda. Calgary'den daha sıcak en azından. Üçüncü kriterimiz hayat pahalılığı. Burada baktığım şey benim ev kiraları ve minimum wage oldu. Yani restoranlarda, barlarda, süpermarketlerde çalıştığınızda aldığınız saatlik ücrete baktım. Tabii ki de aldığınız maaş da bunlara göre değişik oluyor. Yani Montreal'de Toronto'ya göre daha düşük maaş alıyorsunuz vesaire vesaire. Ama aldığınız maaş farklılığı hayat farklılığını kapatacak ölçüde değişmiyor. Bunu mutlaka aklınızda bulundurun. Atıyorum Montreal Toronto'dan 5 birim daha ucuzsa siz Toronto'da 5 birim daha fazla kazanmıyorsunuz aslında. Bu her zaman daha az oluyor. Yani o yüzden hayat pahalılığını düşünmeniz sizin için daha yararlı olacaktır diye ben düşünüyorum açıkçası.
Ekrana yazacağım size ortalama ev kiralarını ve minimum wage'leri ekrana yansıtacağım. Ama şöyle bir sıralama yaparsak en pahalı şehir Vancouver, daha sonra Toronto, Montreal ve Calgary. Gördüğünüz gibi yani Montreal üçüncü aslında en pahalı şehirlerden. Kendi deneyimlerimden konuşmam gerekirse Montreal'in ucuz bir şehir olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha çok öğrenci şehri, çok üniversite var ve yaş ortalaması gerçekten düşük, herkes genç. O yüzden daha uygun bir yaşam burada sürebilirsiniz. Dediğim gibi Vancouver'da en pahalısı. Ev kiraları da, satın alacaksanız evlerde, yaşamda her şekilde Vancouver'da daha pahalı. Ama havası daha güzel. Artık sizin için hangisi önemli ona siz karar verirsiniz. Dördüncü kriterim endüstriler. Hangi şehirlerde hangi endüstriler daha gelişmiş? Hani siz de buraya gelecekseniz zaten elinizde hazır bir mesleğiniz varsa veya okuyacaksanız hangi şehirde okumanız gerekir, bu alanda o şehir gelişmiş mi bunu göstermek istedim. Tabii ki de atıyorum mühendissinizdir. Her şehirde mühendislik işi bulabilirsiniz. Her şehirde mimarlık işi, aşçılık vesaire bulabilirsiniz. Ama benim anlatmaya çalıştığım bazı şehirler, bazı endüstrilerde daha gelişmiş ve bunu sizlere aktarmak istedim. Montreal'den başlayalım çünkü en iyi bildiğim yer burası. Montreal'de üç endüstri çok gelişmiş bir şekilde. Aerospace yani havacılık, tech, teknoloji ve startuplar yani yeni kurulan şirketler. Aerospace dediğimizde yani havacılık sektöründe gerçekten bütün büyük firmalar Bombardier, Pratt & Whitney, CAE bunlar hep burada, ana merkezleri burada. O yüzden havacılık anlamında çok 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 gelişmiş bir şehir. Eğer bu anlamda mesela çalışmak istiyorsanız bu alanda mutlaka Montreal'e gelmelisiniz. Onun dışında teknoloji ve startuplar. Quebec eyaleti yeni startuplara çok fazla girişim desteği sağlıyor. O yüzden de birçok startup'ı burada bulabilirsiniz. İkinci şehrimiz Toronto. Toronto'da en çok bankacılık ve real estate yani emlakçılık endüstrilerinin geliştiğini görürsünüz. Tabii ki de dediğim gibi Toronto hem daha biraz daha pahalı bir şehir olduğu için hem de daha aslında ekonominin merkezi olduğu için Kanada'da emlakçının gelişmiş olması çok normal. Onun dışında da bankacılık, gerçekten ana bankaların hepsinin ana merkezleri Toronto'da. Üçüncü şehrimiz Calgary. Calgary'de renewable energy yani yenilenebilir enerji, oil and gas yani petrol, yağ mı deniyor buna? Oil and gas bu endüstriler çok gelişmiş çünkü asıl madenler gerçekten Calgary'de. O yüzden bu alanda çok çok büyük firmalar var. Eğer bu alanlarda çalışıyorsanız ve okumak istiyorsanız Calgary'yi kesinlikle tavsiye ederim. Dördüncü şehrimiz Vancouver. Yaptığım araştırmalara göre en çok construction endüstrisi ilerlemiş gözüküyor gerçekten. Ama şunu da biliyorum ki Vancouver Silicon Valley'e yakın olması açısından teknolojinin de aslında çok ilerlediği bir şehir. Amerika geçtikçe kendi iş force'unu Kanada'ya aktarmaya çalışıyor. O yüzden de Silicon Valley'deki çalışanlarını aslında Vancouver'dan alabiliyor. Bizim için aynısı da geçerli. New York'taki firmalarda mesela genelde Montreal'den iş gücü almaya çalışıyor. O yüzden Vancouver'ın teknoloji desteğini biliyorum.
Bunun dışında construction'a bağlı olarak emlakçılık da aslında gelişmiş bir şekilde Vancouver'da. Çünkü yine çok pahalı şehirlerden bir tanesi ve ev fiyatları gerçekten çok çok pahalı olduğu için emlakçılığın da çok geliştiğini ben kendi deneyimlerimden biliyorum. Ama yaptığım araştırmalarda internette construction'ın çok ileri düzeyde olduğu söyleniyor. Eğer siz bu alanda çalışıyorsanız o zaman size Vancouver'ı öneriyorum. Videom bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi ben hani buraya gelmeyi düşünüyorsanız hangi şehre gözünüz kapalı gitmeyin. Çünkü bazı videoları izliyorum internette. Belki bir gün sizinle bunları da paylaşırım. Ama buraya gözü kör bir şekilde gelip ne beklediğini bilmeden, o yüzden de hayal kırıklığına uğrayıp geri dönmüş insanlar görüyorum. İşte Montreal'e gelmiş ama Fransızca bilmiyor. Montreal'e gelmiş soğuk olduğunu bilmiyor. Montreal'e gelmiş vatandaşlığın zor olmasını bilmiyor. Vesaire vesaire gibi. Ben de birkaçını bunların açıkçası bilmiyordum Montreal'e gelmeden önce. Ama kendi konfor alanımdan rahat çıkabildiğim için üstesinden geldim. Eğer siz öyle biri değilseniz bunları iyice araştırıp gelmenizi tavsiye ediyorum. Umarım o yüzden bu videom size yararlı olmuştur. Ne yapacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar, işte beğen falan filan. Onları unutmayın. Videolarımın devamı gelecektir. Sizi çok öpüyorum.
Ain't no one to run to if you don't wanna change. I can help you out. I can help you out.